Rüyada görülen kadın güzel ise rahat geçirilecek bir seneye işarettir. Bir kimsenin rüyada evine bir kadın girdiğini görmesi sevinç ve huzura dalalettir. Birçok kadını bir arada görmek rüya sahibinin dünyaya çok meylettiği şekilde tabir olunur. Rüyada kadın dünyayı temsil eder. Rüyada ihtiyar bir kadın görmek para ve servettir. İhtiyar kadınla yattığını, ondan bir şey aldığını veya ihtiyar bir kadının kendisine doğru geldiğini gören kimse kolay elde edilecek dünyalığa kavuşur. Rüyada görülen çirkin ve ihtiyar bir kadın kendisinden yüz çevirdiğini ve uzaklaştığını gören kimse fakir düşer ve ahiret hayatına yönelir. Rüyada güzel kadın görmek fakir bir kimse için para ve rızıktır. Zengin bir kimse için de fitnedir. Rüyada bir kadınla çekişmek servette uğranılacak zarardır. Rüyada güzel bir kadını öpen kimse zevk yolunda malını israf eder. Bir kadını kendisinin öptüğünü gören kimse servete kavuşur. Rüyada görülen tanınmayan kadın her zaman tanınan kadından daha makbuldür. Rüyada görülen kadınla evlenmek veya gördüğü kadının kendisine bir şey vermesi dünyaya çok düşkün olmakla yorumlanır. Süslü ve güzel yüzlü kadın gören kimse zengin olur. Özetle çirkin yüzlü kadın görmek de fakirliğe işarettir. Rüyada inançsız kadın gören kimsenin eline haram mal geçer.